A B D yönetiminin aldığı bu karar oldukça ironik, hakikaten manidar bir karar. Çünkü son zamanlarda Trump yönetiminin attığı bütün adımlar Amerika'nın bir hegemon devlet olmanın çok ötesinde e, içe kapanmacı, e, reel e, politikanın ön planda olduğu, yani güç siyasetinin ön planda olduğu milliyetçi, merkantilist bir bakış açısıyla siyaset e, yürütmeye çalışıyor. Bu ne demektir? Bu Amerika'nın aslında hegemon olmaktan vazgeçtiğini gösteren durumlardır. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri son zamanlarda Birleşmiş Milletleri tamamen devre dışı bıraktı. Son bir yıl içerisinde iki farklı kurumundan çekildi, üyelikten çekildi. İnsan Hakları Konseyi ile UNESCO'dan çekilmişti biliyoruz. Yani e, bütün adımlar, e, en, en önemlisi belki Dünya Ticaret Örgütü'nün ilkelerini bir tarafa bırakarak, rafa kaldırarak e, devletler, Türkiye'de dahil olmak üzere belli sayıda devlete ekonomik e, yaptırım uygulamaya kalkması, kalkışması A B D'nin bizzat kendi kurduğu uluslararası sistemin ilkelerini ihlal etmesi anlamına geliyor. Ama şu anda e, diğer bütün devletlerin İran konusunda kendi aldığı karara riayet etmelerini bekliyor. Bu hiçbir şekilde uluslararası hukukla bağdaşır bir e, husus değil. Ne uluslararası hukuk veya normlarla, ilkelerle e, uyumlu bir durum, ne de devletler arası ilişkilerin e, temel ilkelerine, o mütekabiliyet ilkesine e, uyan bir durumdur. Dolayısıyla burada ciddi bir zorlama söz konusu. Yani Trump yönetiminin e, pervasız, e, herhalde amiyane tabirle en uygun kavramı olur. Pervasız siyasetinin bir devamıdır bu. Yani karşıdaki ülkelerin ne düşündüğünün hiçbir anlamı yok. Ne Türkiye'nin, ne İran'ın, ne Rusya, Çin veya Avrupa Birliği ülkelerin, çünkü bütün bu saydığım aktörlerin hepsi A B D'nin aldığı bu kararlara bir şekilde karşı çıkıyorlar. Ama buna rağmen A B D e, ekonomik ve siyasi gücünü, askeri gücünü, o caydırıcılık gücünü kullanarak bütün ülkelerin bu karara uymasını bekliyor. Pek çok e, adım da atıldı doğrusu bu yönde. Hani Çin'den Avrupa Birliği üye ülkelerine kadar A B D'nin aldığı bu kararın e, gereğini mecburen yerine getirme konusunda bazı adımlar atıldı. Yani bunu delmenin önemli bir yolu olarak bir Trump ekonomisine, e, ticaretine yönelmesi söz konusu. Yani A B D dolarının e, kullanılmayacağı bir sistem üzerinde duruluyor. Dün de zaten İran Cumhurbaşkanı net bir şekilde e, A B D'nin aldığı bu yaptırım kararlarının kendisi için bağlayıcı olmayacağını, onlar uluslararası ticareti olduğu gibi kaldığı yerden devam ettirilerek yürütüleceğini ilan ettiler. Kısacası dediğim gibi bu ekonomik e, siyasi karar maalesef e, ilave istikrarsızlığı beraberinde getirecek.